Bize emanet edilen her yolculuğun, her parçanın sorumluluğunu taşıyoruz. Gökyüzüne olan bağlılığımız gücünü emekten, deneyimden ve bu sorumluluktan alıyor. Kullanım ömrünü tamamlamış koltuk kumaşları bizim için atık değil, yeni bir başlangıcın parçası. Bu kumaşlar uzman ekiplerimizin ellerinde özenle ayrıştırılıyor, temizleniyor ve yepyeni bir anlam kazanıyor. Turkish Tekniğin dokunuşuyla geçmişin izleri geleceğe umut oluyor. Bu dönüşüm artık bir yolcuyu değil, bir geleceği taşıyacak. Bazı yolculuklar bitmez. Sadece yön değiştirir.